Pasliga'da gecenin maçında bir tarafta Menekşe, diğer tarafta Işıktepe FC vardı. Çekişmeli bir mücadele oldu. Ligin yeni takımı Işıktepe FC. Kardeşlerimize hoş geldiler. Güzel bir çekişmeli bir mücadele oldu. 5-3 kazandınız Ali. Maç sonu görüşlerini alalım kaptan.
İlk baş karşı Işıktepe'nin ayağına sağlık. Hoş geldiler bu arada. Güzel maçtı. Yeni transferler yeni yeni geldi. İstediğimiz gibi oldu. İyi oynuyoruz. Ben sözü Fazıl abiye bırakıyorum.
Fazıl. Fazıl, bugün Menekşe'deki ilk maçında. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Aynen, bugün Menekşe'deki ilk maçımdı. Biraz heyecan vardı, biraz da hava soğuktu. <laughs> Güzel maç oldu. 5-3 yendik. Galibiyet. Güzeldi. Karşı takıma da hoş geldin diyoruz. Güzel bir organizasyona geldiler. İnşallah başarılı olurlar. Buradan Ali Kaptan'a da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bizi takıma aldı.
Sağ olasın.
İyi akşamlar.
Erda abiye de bir transfer daha patlamasını bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. İki takıma da bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz.
İyi akşamlar.